Her sabah aynı soru: ne giysem? Hiç düşündünüz mü? Araştırmalara göre her sabah ortalama on beş dakikamızı sadece kıyafet seçmeye harcıyoruz. Ve çoğumuz bu süreçte stres oluyor, huzursuz hissediyoruz. Dolabımız tıklım tıklım dolu ama yine de ne giysem diye düşünüyoruz. Çünkü kıyafet seçerken aslında kendimiz için değil, başkalarının bizi nasıl göreceği üzerine karar veriyoruz. Peki bu gerçekten bizi mutlu ediyor mu? Her gün kıyafet seçme stresinden kurtulsak hayatımızda ne değişirdi? Diyelim ki sadece yedi kıyafetimiz var ve her gün birini giyiyoruz. Tercihimizi bu yönde yapsak daha az stres, daha çok huzur, daha az kararsızlık, daha fazla özgüven ve en önemlisi gerçek özgürlük. İnsanlar dışıyla ağırlanır, içiyle uğurlanır sözünü hiç bu açıdan düşündünüz mü? Çünkü günün sonunda üzerinizde ne olduğu değil, nasıl biri olduğunuz hatırlanır. Ama ya çevremiz bizi böyle kabul eder mi? Unutmayın, insan çevresindeki beş kişinin ortalamasıdır. Eğer çevreniz sizi sürekli tüketime zorluyorsa, size gerçekten bir faydaları var mı? Peki ya kıyafet dolabımıza harcadığımız parayı gerçekten ihtiyacı olan biri için kullansak, askıda ekmek bıraksak, bir öğrencinin eğitimine destek olsak, evlenmek isteyip de maddi imkansızlık yüzünden yuva kuramayan birine yardımcı olsak, denemekten hiçbir şey kaybetmezsiniz ama çok şey kazanırsınız. Birine umut olmanın verdiği mutluluğu yaşarsınız. Paylaştıkça bereketin nasıl arttığını görürsünüz ve belki de en önemlisi iç huzurunuzu bulursunuz. Toplumun kalemi der ki gerçek zenginlik sahip olduklarımızda değil paylaştıklarımızdadır. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.